Transferimiz Mehmet Topal'ın basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, öncelikle e, hayırlı olsun bir kez daha Mehmet.
Teşekkür ederim.
Hazırlık dönemi nasıl geçiyor? Hazırlıklar nasıl e, devam ediyor? Öncelikle bundan başlayalım. Sonrasında basın mensubu arkadaşlarımızın sorularına geçeceğiz.
Çok teşekkür ederim dilekleriniz için. Ee, bence çok iyi bir hazırlık kampı geçiyoruz. Burada çok yoğun antrenmanlar altında. Ee, günde çift antrenman yaparak e, takım halinde çok iyi çalıştığımızı düşünüyorum ben. Ee, umarım bu e, çalışmamızın karşılığını, meyvelerini sezon içerisinde e, oynadığımız maçlarda alırız.
Buyurun, ilk soruyla başlayalım.
Ee, Fenerbahçe'de de Josef de Souza ile beraber oynadın. Burada da tekrar yollarınız kesişti. Ee, o dönemde Fenerbahçe'de oynadığınız dönemde taraftarın bazı eleştirileri falan oluyordu ama şimdi e, yeni bir birliktelik olacak. Josef de Souza ile tekrar kavuşmanı değerlendirebilir misin?
İmparator biraz yüksek sesle be.
Ya tabii ki biraz şey, alçakta kaldı mikrofonlar. Ee, Josef'le çok uzun zaman birlikte oynadık. Ee, benim e, en iyi arkadaşlarımdan bir tanesi. Kardeşim gibi görüyorum her zaman. Bunu kendisine de söylüyorum. O da aynı düşünceleri benimle paylaşıyor. Biz beraber oynadığımız dönemlerde istatistiksel olarak e, gerçekten çok iyi performanslar göstermiştik. E, ve çok iyi e, maçlar çıkarmıştık birlikte. E, ama maalesef e, bir algı operasyonuyla orada e, insanların kafasında bazı şeyler yer edinmeye e, çalıştırıldı, gösterildi diye düşünüyorum ben. E, yoksa taktiksel olarak, istatistik olarak baktığınızda e, en iyi sezonlarımızdan birini geçirmiştik. E, burada da kim oynarsa oynasın önemli değil. E, sahaya kim çıkarsa çıksın, e, herkes birbiri için mücadele edecek. Takımın, takımın başarısı için elinden gelenin en iyisini yapmaya gayret gösterecek.
Tuna Bey.
E, transfer sürecinin yönetim kısmını sorduğumuzda çok fazla zorlanmadık. Mehmet'le bir iki görüşme yaptık ve imzaları attık. O da buraya gelmeye çok hevesli, istekli dedi. Senin ağzından bir dinleyebilir miyiz? Beşiktaş'tan ilk teklif geldiğinde neler hissettin? O e, görüşmeleri, pazarlık sürecinin perde arkasını anlatabilir misin?
E, ya tabii Sergen Hocam'la ilk görüştüğümde e, benim için çok güzel şeyler söyledi. E, Başakşehir'de şampiyon olduğumuz sene e, hocam beni buraya çok istemişti ama e, şartlar oluşmadı. E, gelmek kısmet olmamıştı. E, ilk öncelikle hocama çok teşekkür ederim ben. E, çünkü bana çok güvendi. Burada olmamı e, çok istedi. E, zaten e, sözleşmem de bitmişti Başakşehir'de. E, çok fazla da sorun olmadı. E, benim tek amacım, tek hedefim e, bana güvenen insanları yarı yolda bırakmamak e, ve camiamın başarılı olması için e, gücümün son damlasına kadar mücadele etmek.
Güller Bey.
Hoş geldin Mehmet Topal Beşiktaş'a.
Hoş bulduk.
Şunu sorayım. Galatasaray, Fenerbahçe, diğer taraftan Valencia, Başakşehir'de şampiyonluk, çok önemli bir kariyerin var. Fakat bugün Beşiktaş'tasın ve bu eşofmanlarla şu an bizlerle birliktesin. Tesislere girdiğinde neler hissettin? Beşiktaş sende nasıl bir duygu oluşturdu?
E, açıkçası Doğru, doğru söylemem gerekirse e, yirmi yaşındaki gibi heyecanlıyım diyebilirim. E, gerçekten mükemmel bir tesislere sahibiz. E, burada yıllar öncesinde milli takımda yaklaşık e, bir hafta on günlük kamp yapma e, sürecimiz olmuştu. E, o günden bugüne gerçekten tesisler de çok değişmiş, e, imkanlar da çok değişmiş ve çok yenilenmiş bir tesis. E, profesyonel anlamda çok ilerlemiş bir tesis. E, Türkiye'nin en iyi tesislerinden birine sahip olduğumuzu düşünüyorum ben. E, tabii oynadığım takımlarda da e, şampiyonluklar yaşadım. E, giydiğim formanın hakkını her zaman sonuna kadar e, vermeye gayret gösterdim. Burada da aynısı olacak. E, az çok bizleri uzun zaman bizleri uzun yıllardır tanıyorsunuz. E, nasıl karakterde oyuncular olduğumuzu da biliyorsunuz. E, ben formasını giydiğim e, camiaların formasını sırtımda değil de her zaman başımın üstünde taşımaya gayret göstermişimdir. E, İnşallah e, burada da alnımızın akıyla çıkarız.
Önce hayırlı olsun. Dünyanın çeşitli e, ülkelerinden futbolcularla mücadele ettin. İspanya'da olsun, Türkiye'de olsun. Bugüne kadar zevk aldığın futbolcular arasında keyif aldığın oyuncular hangisi? İkincisi de Beşiktaş'ın geçen yılki performansı hakkındaki düşüncelerin.
İsmail abi çok zor soru sordun. Ee, yani şükürler olsun çok fazla maça çıktık. Dünyanın e, hemen hemen e, birçok yerinde de e, oynama şerefine nail olduk. E, çok fazla maça çıktığım için şimdi e, bir isim ver, vererek diğer arkadaşlarıma da haksızlık etmek istemem. E, onun için hepsi e, çok özel maçlarımız da oldu. Çok güzel maçlarımız da oldu. İkinci soru neydi İsmail abi, unuttum.
Beşiktaş'ın geçen seneki şampiyonluğunu
Geçen seneki şampiyonlukta da e, bundan önceki yaptığım röportajda, röportajımızda da söylemiştim ben. E, bence hak edilmiş bir şampiyonluktu. E, takım olarak mükemmel bir özveri gösterdiler. Mükemmel maçlar çıkardılar. İnşallah e, aynı şampiyonluk bu sene de nasip olur.
İnşallah.
Sercan Bey,
Hayırlı olsun Mehmet. Maddi anlamda Beşiktaş'tan daha iyi teklifler vardı sana Türkiye'den.
Evet.
Bu süreci anlatabilir misin? Beşiktaş'ı tercih etmende evet Sergen Yalçın dedin ama e, özellikle maddi anlamda da çok fazla şey konuşulmadı. Bunu taraftarlar bilmesi gerekiyor bence.
Evet.
Anlatırsan sevinirim.
E, ya geçmişten yaptıklarımdan ötürü zaten e, çok fazla maddiyata takılan bir insan olmadığımı e, az çok hepiniz biliyorsunuz. E, benim için e, paradan çok daha fazla önemli şeyler var. E, başarı her şeyin önünde gelir diye düşünüyorum ben. E, maddiyat konusunda da çok fazla sıkıntı yaşamadık. E, e, konuştuk ve hızlıca transfer de gelişti. E, dediğim gibi benim için önemli olan e, maddiyat değil, e, başarı daha önemli diyebilirim ben.
Oğuzhan Bey,
Üç farklı takımda şampiyonluk yaşadın ve tarihe geçtin Türkiye'de. Birincisi Beşiktaş'ta da olursa herhalde ulaşılması imkansız bir rekora imza atacaksın.
Evet.
Şöyle bir durum var. Gerek Galatasaray'da oynadıktan sonra Fenerbahçe'ye gittiğinde, gerek Beşiktaş'a geldiğinde eskiden tanık olduğumuz taraftar tepkisi oluşmadı.
Evet.
Ve Beşiktaş'ın eski yöneticilerinden Reha Muhtar'ın da şöyle bir cümlesi var. Mehmet'le ilgili sadece şunu söyleyebilirim. Babam düştüğünde kaldırmıştı.
Evet.
Ee, Bu senin yapının taraftara nasıl yansıyacağını düşünüyorsun? Yani bugüne kadarki geçen sürenin devamı nasıl gelir sence?
Ya sizin aracılığınızdan da burada Reha abiyi söylediniz. E, buradan da teşekkür etmek istiyorum. E, tatildeyken e, babası ufak bir kaza yaşamıştı. Ben de her insanın yapacağı şey yaptım orada aslında. Çok abartmamak lazım. E, herkesin yapacağı bir şey yaptım. E, yardım etmeye gayret gösterdim. E, gene de söyledikleri için Reha abiye buradan teşekkür etmek isterim. E, dediğim gibi biraz önce şükürler olsun. Oynadığım bütün takımlarda şampiyonluklar yaşadım. E, kırılması zor bir rekordan bahsettiniz ama benim için önemli olan rekor kırmak değil, e, tamamen takımın başarısı. E, dediğim gibi inşallah e, tekrar şampiyonluğa yaşar, e, şampiyonluğu yaşar ve e, bu da benim için güzel bir anı olarak, hatıra olarak kariyerimde kalır.
Ek olarak da Şampiyonlar Ligi'ni de soracağım. Yeniden sahnedesin. Geçen sene de Şampiyonlar Ligi'ndeydin. Bu sene de.
Evet. E, tabii Şampiyonlar Ligi e, bu, bu arenanın e, en yüksek e, makamlarından başında geliyor diye düşünüyorum ben. E, mükemmel bir atmosfer ve her futbolcunun oynamak isteyeceği bir platform. E, onun için e, Şampiyonlar Ligi'nde oynamak tekrar e, çok güzel olacak. E, oynamayan arkadaşlar için de çok daha güzel olacak. İnşallah orada da başarılar, başarılı sonuçlar elde edip e, en iyi yerlere geliriz diye umut ediyorum.
Hayırlı olsun.
E, basın mensupları arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Mehmet'in eklemek istediği bir şey varsa alalım, yoksa e, sonlandıracağız.
Ben ben de sizlere çok teşekkür ederim. E, bugün e, sizin de bayramınız, e, basın ve gazeteciler bayramı. Bayramınızı en içten dileklerimden kutluyorum. E, nice bayramlara demek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun arkadaşlar. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Görüşürüz abi.